Etki Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar 19.07.2023 tarihinde sizlere bir liste hazırlamıştık. Bu hisse senetlerinin kısa vadede bize çok güzel karlar getireceğiyle ilgili bilgi paylaşımı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar size bahsetmek istediğim konu şu. Biz SDTR'yi biliyorsunuz, listemizdeki SDTR'yi 149 TL'den almıştık. SDTR şu anda 450 TL. Yaklaşık %200'lük bir kar verdi arkadaşlar. İzmir Demirçelik'te şu anda ortalama karımız arkadaşlar %120. Akener'de maliyetimizdeyiz. Tat'ta ise yaklaşık %35, %40'lık bir kazanç sağladık arkadaşlar. Şimdi bu hisse senetleri içerisinde SDTR ve İzmir Demirçelik'ten karlarımızı aldık arkadaşlar. Hem ki ana paramızı çektik hem de bir miktar kar aldık. Tabii %100 hepsini satmadık arkadaşlar. Bir süre daha bekleteceğiz. Özellikle SDTR ve İzmir Demirçelik'i biraz daha bekletmek istiyorum. Tat'ta ise %100'e geldiğimiz zaman ana paramızı çekip karıyla devam edeceğim arkadaşlar. Akener'de de yine güzel bir kar gördüm mü aynı şekilde devam edeceğiz. Ana paramızı çekip ya da %100'ünü satar o şekilde devam ederim. Şimdi arkadaşlar ben bu sattıklarımız içerisinde SDTR, İzmir Demirçelik, TAT bunların yerine yeni hisse senetleri ayarladım arkadaşlar. Bunları alacağız. SDTR'nin yerini alacağım arkadaşlar, listeyi göstereyim hemen, bu dörtlünün yerini alacağım listeyi göstereyim. Şimdi SDTR'yi çıkartıp yerine Papil alacağım arkadaşlar. Papilyon savunma. Ondan sonra İzmir Demirçelik'in yerine Astor Enerji alacağız. Bu arada ben bunları kategori ettim. Savunma alanında Papil, enerji alanında Astor, teknoloji alanında Edata, gıda tarafında da Petun arkadaşlar. Bu dört hisse senedini alacağız arkadaşlar. Tabii sepetimizde olan farklı hisse senetleri mevcut. Şimdi bana özelden yazıyorlar ya da sürekli soruyorlar. İşte yeni alım yok mu, yeni alım yok mu? Bence yeni alım için çok ideal. Bu listeyi de bugün 12.08.2023 tarihi itibariyle hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi bunların güncel durumlarını sizlerle tek tek inceleyeceğiz. Savunma alanında dediğim gibi papilyon alacağız. Papil. Şimdi normalde biz papil arkadaşlar daha önceden 16 TL seviyesinden almıştık. Papil sepetimizde duruyordu. Borsa tarafında yaşanan boğa sezonu bizi bu sektördeki yani işte savunma alanındaki, enerji alanındaki hisselere daha fazla yatırım yapma ihtiyacı çıkarttı. Normalde Papillon'da yani Papil'deki maliyetimiz 16.50 arkadaşlar. Yani ortalamamız 16 TL. Şu an Papil 25 TL arkadaşlar. 25 TL'den işlem görüyor. Papil ile ilgili güncel bir grafik hazırladım. Bakın arkadaşlar, grafiği incelediğiniz zaman burada belli bir yatay kanal içerisinde hareketlerini devam ettirmiş. Yaklaşık 1-1,5 yıllık süreç.
Şu anda yaşanan boğa sezonu itibarıyla burada yapmış olduğu ikili dipten ziyade yukarı yönlü hareket söz konusu. Ben Papil'de beklentimi söyleyeyim arkadaşlar. Şu an fiyat 25 TL. Benim Papil'deki ortalama hedefim, yani süre vermek istemiyorum ama beklentimden yine bahsedeyim, 1 ile 3 ay arası. Hedefim arkadaşlar 65 TL ve 80 TL aralığını görmesi. Tabii bu bir öngörü, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yani benim beklentim şu anda Papil'in %200 yapması arkadaşlar. Yani SDTR gibi bir hareket yapmasını bekliyorum. Umarım bunda yanılmayız ve çok güzel kazançlar elde ederiz arkadaşlar. Alım yapmak isteyen arkadaşlar buradan isterse değerlendirsin. Çünkü riske alınacaksa bu riske alınacak bir kağıt arkadaşlar. Bunu değerlendirebiliriz. Şimdi alacağımız ikinci hisse senedi biliyorsunuz arkadaşlar Astor. Şimdi Astor da benim çok uzun süredir takip ettiğim ve şu anda enerji hisselerine olan talepten dolayı bunu da çok hızlı şekilde bir atak yapacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Astor'daki ilk maliyetimiz arkadaşlar 95, yani 75 TL ile 95 arası. Biz 75'ten maliyetlenmiştik. 75 ile 95 arasında maliyetimiz var. Şu anda Astor gayet güzel de gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafiğini daha önce de hazırladım. Daha önce de paylaşım yaptım. Astor'un şu an güncel fiyatı arkadaşlar 129 TL. Peki bundaki hedefimiz ne arkadaşlar? Benim Astor'daki hedefim 230-250 arası arkadaşlar. Yani 250'ye kadar hedefim var. Hatta biraz daha yukarı çıkma ihtimali yüksek. Astor'u yine tutacağım arkadaşlar. Yani listenin ilk sırasında Papil, listenin ikinci sırasında da Astor var şu anda arkadaşlar. Hemen diğer hisse senedine bakalım arkadaşlar. Diğer hisse senedimiz Edata. Biliyorsunuz Edata'yı geçenlerde detaylı olarak paylaşmıştım. Yine bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar Edata'yı bizim alım seviyemiz 9 TL. 8,5-9. Yani biz 9 TL ağırlıklı 9 TL maliyetlendik. Şu anda Edata gayet güzel bir şekilde hedefimize gidiyor. Şu anda 11.65. Bunda da hedefimiz arkadaşlar 20-25 aralığı. 20-25 aralığını görmesi yönünde bir beklentimiz var. Bir süre bunu tutacağız. Şu anda gayet güzel, gayet karlı bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Diğer hisse senedimizden bahsedeceğiz arkadaşlar. Petu. Burada arkadaşlar Pınar'ın biliyorsunuz hani bu son zamanlarda Arap rüzgarı esiyor. Şimdi burada Petu'nun neden bahsettik? Gıda sektöründe yaşanabilecek bir hareketten dolayı sepetimizde mutlaka gıda sektöründe hisselerin olması gerekiyor. Şimdi tamamen odak enerjiye kaymış ama enerji tarafındaki hype'ın kaybedilmesiyle birlikte gıda alanına yüklü bir şekilde para kayması olacaktır. Bence şu an değerlendirilecek en güzel hisse senetlerinden birisi Petu. Tabii dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Tamamen bilgi amaçlı paylaşılıyor sizlere.
Benim Petun'daki beklentim arkadaşlar şu anda 130'da 150 TL aralığında bir rakam. Yani şu an güncel fiyatı 76 TL. Buradan yaklaşık kısa vadede %100'lük bir kazanç imkanı sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bu paylaşmış olduğum 4 adet hisse senedi bize kısa vade güzel getiri sağlayacağına inanıyorum arkadaşlar. Bunlardan yine bahsetmek istiyorum. Daha önce aldığımız SDTR'nin yerine Papil aldık. İzmir Demirçelik'in yerine Astor aldık. Tatgıda'nın yerine arkadaşlar Petun aldık. Akener'de devam ediyorum ama ona ek olarak Edata ve Petun'dan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben mümkün olduğu kadar sizlere faydalı bilgiler sunmaya ve kazanç elde etmeniz için elimden geleni yapmaya özen gösteriyorum. Öncelikle bilmeniz gereken grubumuzda yapılan paylaşımlar benim şahsi düşüncelerimi ve kendi öngörülerimi içermektedir. Yapılan paylaşımlar tamamen kendi görüşümdür. Yatırım tavsiyesi kesinlikle içermiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada bilmenizi istediğim bir husus var. Bizim biliyorsunuz Twitter ve Telegram kanalımız var arkadaşlar. Sizleri Telegram ve Twitter kanalımıza da davet ediyoruz. Özellikle Telegram kanalımızda çok hızlı şekilde işlemler yaparak ilerliyoruz. Ana paylaşımlarımızda çünkü birebir ilgilendiğimiz için kanallarımızın isimleri burada yazılı arkadaşlar. İsteyen arkadaşım Telegram kanalımıza katılabilir. Çünkü ağırlıklı işlemlerimiz Telegram kanalında. Bizlere destek olmak babına kanalımıza abone olup paylaşım beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.